Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda yine iğneden tığa çevirdiğim bir havlu kenarı modelinin yapılışını paylaşacağım. Havlu kenarımda bu şekilde kulak çöpü kullanacağım. Havlu kenarımın yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. Motifimizin yapılışına bir sihirli halka yaparak başlıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen halkamın içerisine bir petek oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Döndüm. Peteğin içerisine bir sık iğne yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tekrar peteğe bir sık iğne yaparak 2 tane petek oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm. İlk peteğe bir sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. İkinci peteğime geçtim ve bir sık iğne yaptım. Bu şekilde iki sık iğnemi, pardon, iki peteğimi koruyarak 5 sıra yapacağım. Üçüncü sıramdayım. 3 zincir çektim ve döndüm. Ve 5. sıramı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim, döndüm. İkinci peteğe batıyorum. Bakın sondaki peteğimi, ikinci peteğimi battım ve bir sık iğne yaptım. Burada ipimi koparıyorum. İpimi tekrar sihirli halkanın içerisine sabitledim bir sık iğne ile. Bakın bu yaprağımı birazcık çok az bir mesafede uzaklıkta yaptım. Bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Bir sık iğne yaptım. 1, 2 zincir çektim, döndüm. Zincirimin içerisine sık iğnemi yapıyorum.
1 2 zincir çekiyorum. Tekrar bu şekilde zincirim içerisine 10 tekrar yapacağım. 8 1 2 zincir çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. 9 10. Daha sonra sihirli halkanın içerisine geçiyorum ve bir sık iğnemi yaptım bu şekilde. 1 2 3 zincir çektim. Bir sık iğne daha yaptım. Bu şekilde bir petek oluşturdum. 1 2 3 zincir çektim, döndüm. Peteğin içerisine 2 petek yapacağız. Ve bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Buradaki gibi 5 sıra yapacağız. Daha sonra 7 zincir çekip bu şekilde yuva yaptıktan sonra ipimizi koparacağız. İpimi tekrar sihirli halkanın içerisine sabitliyorum. 1 2 3 zincir çektim. Bir petek oluşturdum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Döndüm, peteğin içerisine 2 tane petek oluşturup toplamda 8 sıra örelim. 8 sıramı tamamladım arkadaşlar. Düz bir şekilde ördüm ve ipimi kopardım. Şimdi tekrar ipimi sabitliyorum sihirli halkanın içerisine. Yine birazcık boşluk bırakacağım burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir çektim, döndüm. Biraz önce yapmıştık, yine tekrarını yapıyoruz. Bir sık iğne yapıyorum zincirin içerisine. 2 zincir çekiyorum, bir sık iğne yapıyorum. Bunu 10 tekrar yapalım. 10 tekrarımı yaptım aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi bir sık iğne yapıyorum halkanın içerisine. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tekrar bir petek oluşturuyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Peteğin içerisine 2 tane petek oluşturacağım. Yine aynı şekilde öreceğim. 8 sıra yaptıktan sonra koparacağım. Bu yaprağın eşini yapıyoruz arkadaşlar. Bu bölüme kadar bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ipimi şurada yaptığım yuvaya sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Kulak çöpümü aldım.
Daha sonra ipimi alıyorum, bu şekilde bir zincir çekiyorum. Bu şekilde 10 kere yapalım arkadaşlar. 10 ilmeğimi çıkardım. Şimdi son ilmeğimi çıkaracağım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İlmeklerimi serbest bırakıyorum şimdi. Daha sonra ilmeğimden aldım. Bir sık iğne yaptım. 1, 2 zincir çektim. İpliğimi aldım. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Trabzanın belinden dolayarak bir sık iğne yaptım. 1, 2, tekrar ilmeğimin içerisine sık iğnemi yaptım. Diğer ilmeğe geçiyorum. 1, 2 zincir çektim. İpliğimi aldım ve bir ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ilmeğin içerisine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Tamamlayacağım arkadaşlar. Bunu bırakayım. Daha önceden yapmış olduğum motifi üzerinden size anlatayım. Pembemi yaptıktan sonra bir de bakın krem rengi ipimden yaptım. Diğer tarafa bu şekilde tamamladım. Şimdi atlımı böyle dikeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Gerçekten çok güzel, kibar bir model oldu. Bunu bir takipçim göndermişti. Yine oyasından başörtü modeliydi. Havlu kenarı olarak yaptım ben. Başörtü modeli olarak da gerçekten çok güzel duruyor. Umarım ki beğenmişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.